Herkese merhabalar. Dün iki tane yavru köpek paylaşmıştım. Onunla ilgili ufak bir açıklama yapmak istedim arkadaşlar. Dün benim dükkanın önünde iki tane yavru köpek bırakılmıştı. Ben de tabii ki baya bir, yani biz ilk başlarda birilerini sandık o köpeklerin. Ve biz de tabii ki burada bütün gün alınmasını bekliyorduk veya birinin gelip de sahibi gelmesini bekliyorduk. Ama en son o köpeklerin artık kimse gelmeyince, kimsenin olmayınca köpeklerin orada biri burada gelip de bıraktığını düşünmüştük. Hatta düşünmüş gibi olmuştuk arkadaşlar. Yavru köpekler burada biri geldi bıraktı ve gitti. Şimdi onlar hem hikayede paylaşmıştım hem bir paylaşım yapmıştım. Yoğun bir ilgi görmüştü. Yazan oldu, soran oldu. Ve tabii ki size burada göster söylemek istedim arkadaşlar. Ben tabii ki o köpeklere sahip çıkacağım. Millet de gelip burada bırakıyor bazı hayvanların hayvanları. Hani mesela bu iki tane kedi kesinlikle burada geldi dükkanın önünde bırakan oldu. Ve tabii ki bu hayvanlar da burada kalabilirler, yaşayabilirler. Onun için sorun yok. Burada bakamazsak eğer eve götürürüm. Ama dünkü köpekler, yani kediler ve köpekler anlaşamıyorlar maalesef. Ben de birkaç grupta paylaştım. Ben yayınladım. Yani bayağı zaten sosyal medya platformlarda bir tabayı takipçi olduğu için Instagram, TikTok ve YouTube hesaplarımda, aynı zamanda Facebook'ta. Dedi ki bir yuva bulalım bunlara. Dönüş bir iki Alman bana yazdı burada. Almanlar bakıyorlar genelde köpeklere burada bizim bu turizm bölgede. Geldiler, köpekler aldılar büyük bir ihtimalle. Çünkü büyük köpekler duruyorlar. Yavru köpekler yok şu anda. Ama az önce görüştüm biriyle. O da bana dedi ki büyük ihtimal onlar aldılar. Çünkü dönüş yapacağız dediler. Ve burada dükkanında yaşadıkları için gelip aldılar arkadaşlar. Yani demek istedim ya bunları sokağa bırakmayalım arkadaşlar. Belki şu anda bırakan kişi de belki bunu şu anda izliyor burada. Biz burada hayvanlara bakıyoruz zaten. Bakın hem köpek maması var zaten burada. Kedi maması da var. Üstteki tabaklar yaş mama, kalacak yer, her şey var onlara zaten. Ama öyle durumlarda yani yavru köpek öyle gelir bırakılmaz bu şekilde. Yok çip muhabbetmiş, yok kısırlaştırma muhabbetmiş. Zaten baya bir zorlanıyor insanlar. Onu da ben de anlıyorum. Yok bir çuval mama olmuş üç yüz lira ama bu şekilde bir yavru köpek dükkan, yani salmayalım sokaklara yani. Çünkü şu anda burada baya bir yavru köpek var piyasada. Yani onlar sahiplendirmeye bakalım. Yani her zaman söylüyorum. Hikayemde paylaşırım, yardımcı olurum. Yer, yaş, görsel, iletişim bilgilerle paylaşalım. Benim hikayelerim günde zaten bayağı bir kişi gördüğü için ben zaten elimden geleni destek vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Onun için lütfen yavru olsa, yetişkin olsa sokağa atmayalım. Bakın arkadaşlar, bakın bu hayvana, bu hayvanlara. Yani sahiplendirmede ben de yardımcı olurum tabii ki arkadaşlar.
Ve şimdi size Liza ve diğer kedileri de göstereceğim. Bakın ne kadar zararsız hayvan olduklarını. Bakın şu anda biz burada benim kuyumcu mağazaya gireceğiz. Wir gehen jetzt in meinen Juwelierladen rein. Ve bakın burada nasıl yatıyorlar. Schau mal, wie die hier schlafen. Bakın. Yani bunlar zararlı hayvanlar olsa ben burada altın tezgahta yatırır mıyım yani? Bakın arkadaşlar. Bakın yattığı yere bir bakın yani. Ya bunlar zararlı hayvanlar olsa, kirli hayvanlar olsa, zarar verecek hayvanlar olsa biz burada yatırır mıyız kuyumcu dükkan içinde? Bakın görebilirsiniz arkadaşlar. Yani yok kirlidir, yok pistir, yok şeydir. Bu şeylerden de yani bu şekilde yatıyorlar arkadaşlar. Bakın yani burada. Kedilerin Trump Paşa yatışa bakın yani. Yani bir zarar olsa burada yatırır mıyım böyle bu hayvanı? Tabii ki yatırmam yani. Onun için arkadaşlar bu hayvanların kimseye bir zararı da yok. Aynı zamanda burada söylemiş oluyorum. Bakın ben burada kuyumcu dükkanda yatırıyorum yani bakın. Yani nereye kirletti bu şimdi? Nereye pisletti bu şimdi? Bakın arkadaşlar. Yattıkları yere bir bakın yani. Yıllardır öyle bu arada. Yeni değil yani. Bu en arkadaki şu anda Frida zaten yedi yaşına geliyor. Yaklaşık yedi yaşında. Trump Paşa zaten dört yaşında. Ve kedim Liza beş yaşında. Trump Paşa'nın annesi. Yani arkadaşlar tekrarlıyorum. Sokağa atmayalım. Elimizden geldiği kadar, elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışıyorum sahiplendirmede. O da dediğim gibi yer, yaş, resim ve bir resim ile birlikte hikayenizi paylaşın. Beni de etiketleyin. Ben de paylaşırım. Ve bu şekilde yani mümkün olduğu kadarıyla sahip çıkalım bu hayvanlara. Çünkü dün o yavru köpekler ister istemez insanın içi gitti yani, o buraya gelip ağlıyorlar ve köpekler de ister istemez yavru köpektirler onlar. Oynamak isterler. Ve kedilerle, kedilerden de dayak yemişlerdi. Arkadaşlar ondan dolayı lütfen o şekilde yani bırakmayalım bir yerlere. Sahiplendirmeye bakalım. Yani bunların da bir tek istedikleri öyle huzurlu bir yerde yatmak.
Yani sıcak bir yer, kuru bir yer ve biraz yemek. Yani bunlar mama gördükleri anda onların milli piyangosu o zaten. Mama buldukları anda onlar için milli piyango odur yani. Sokak kediler için. Das sind die Katzen jetzt hier im Juwelier. Die Lisa, Frieda und Trump, liebe Leute. Also das Gespräch geht heute wieder um die beiden Welpen, die gestern hier bei mir vom Laden ausgesetzt wurden, die wahrscheinlich abgeholt wurden von jemandem, weil die sind heute nicht mehr da. Und ich bitte hier gerade alle Leute darum und ich rufe alle darauf auf, nicht Tiere auszusetzen, sondern wenn jemand hier eine, ein Tier abgeben will, ich wäre bereit, jedes Tier in meiner Story zu teilen, damit es auch ein schönes Zuhause, damit wir dabei auch helfen können, dass sie ein schönes Zuhause finden. Das ist immer ganz wichtig, liebe Leute, für mich. Und das ist jetzt auch die letzte Lage von meinen Katzen im Laden. Bu da bizim kedilerin son durumu dedim gibi arkadaşlar. Yani her zaman sahiplendirmeye bakalım. Teşekkür ederim. Tüm güzel dilekleriniz için teşekkür ederim. Sizinle şimdilik vedalaş-, vedalaşmak istiyorum. Gün batımına yine ya bir yerde beslemeye gideceğiz ya da evdeki kedileri çekeceğim size. O zamana kadar, o zamana kadar herkese iyi günler ve hoşça kalın. Zum Sonnenuntergang bin ich dann wahrscheinlich wieder irgendwo zum Füttern oder irgendwie, was ich dann gerade mache mit den Katzen, werde ich dann versuchen, natürlich mit euch nochmal zu teilen. Herkese hoşça kalın. Görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.